Merhaba dostlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte TERA, TEHOL, Peker Gayrimenkul hisse senedi analizlerini yapıyor olacağız. Altyazımızda geçtiği üzere burada anlatılanlar hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Üst bantta da YouTube katıl destekçilerimizin isimleri geçiyor. Hemen duyurularımızı yapalım. YouTube katılı özel videolar kanalımızda mevcut. O videolara erişim hakkı elde edebilmeniz için dostlarım buradan gelip katıl sekmesinden Telegram ayrıcalı ekip seviyesinden katılarak erişebilirsiniz. Orada yine yükseliş yapabilecek potansiyelli bulduğum hisse senetlerinin videolarını, teknik analizini vesairesini, her şeyini paylaşıyor oluyorum. Haberiniz olsun diyelim. TERA ile başlayalım. Evet. Tera'da o muazzam yükseliş sonlandı. 4 saatlik zaman dilimlerinde de buradaki desteğimiz tekrardan kaybedildi ve günlük zaman dilimlerinde de 223 lira bandındaki desteğin altında bulunuyoruz bugün itibariyle. Eğer bunun altında bir kapanış gelirse biz artık kanal alt bandına kadar, destek bölgesine kadar bir geri çekilme bekleriz. Bu da yine bulunduğu bölgeden %10'un aşağısına bir kayıp demek. Yani Tera'da başlayan Mayıs 2025'ten bu yana bu yükseliş trendindeki ana destek direnç bölgesi bu bölge. Buranın kaybedilmemesi lazım. Günlükte 50 günlük hareketli ortalamanın altında kapanış geldi. Bu olumsuz. Bu olumsuzlukla birlikte 223 kuruşlara kadar düşüş sergiledi. 223 kuruşlar neydi? Bir önceki bu düşüşte tepki gösterdiği bölgeydi. Tepki yükselişine başladığı bölgeydi. İşte 223 lira bandının kaybedilmesiyle düşüşler bir tık daha derinleşebilir. Yani dönecekse nereden döner bu saatten sonra? İşte bu kanal alt bandından dönebilir. 50 günlük EMA'nın kaybedilmesi ne oluyor? Yükseliş trendinin bittiğini bizlere gösteriyor dostlarım. Evet. Şimdi geçelim Teol'e. Teol'de de tam tersi. Buradan gelen düşen paralel kanal yukarı yönlü kırıldı. Kırılmasıyla ilk hedefleri konuştuğumuz gibi 31 lira, 32 lira, 33 lira bandı geldi. Daha sonrasında üstünde tutunmalarla 43 lira bandı potansiyeli olan potansiyel hedefi 43.18, 43 lira 18 kuruş bandına doğru ilerleyişine devam ediyor. Baktığımız zaman günlük zaman dilimlerinde yükseliş trendi de devam etmekte. İşte destek bölgeleri 32 lira 80 kuruş, bir de 31.30 bandı, bir de 50 günlük hareketli ortalama günlük zaman dilimlerinde. Şimdi gelelim PEKGY'ye, Peker Gayrimenkul'e. Peker Gayrimenkul'de de 14 lira 22 kuruş bandı hedefimiz vardı. Bu hedefine de gitti. Bunda bu hisse senedinde 9.79 bandı güzel destek bölgesi olarak çalıştı 28 Kasım tarihinde ve geçmişte de buranın yine güzel bir direnç olarak çalıştığını söyleyebiliriz. Dirençler yukarı yönlü kırıldığında destek, destekler aşağı yönlü kırıldığında direnç oluyor. Bunu da tekrardan dile getirelim. 9.79 bandın güçlü bir destekti ve buradan tepkisini sergiledi. Artık önünde 14 lira 22 kuruş bandındaki bir direnç var. Bundan sonra nereye kadar gidebilir? Şu anda bunun için bir şeyler söylemek halen daha erken, çünkü aşabilecek bir direnç bölgesi yok. Psikolojik direnç bölgeleri olabilir. İşte 15 liralar, 20 liralar ilerleyen zamanlar için. Olası bir düşüş senaryosunda destek bölgemiz ilk aşamada 11.56 50 günlük hareketli ortalamamız. Bir de burada daha sağlam bir destek bölgemiz 9.79. Şu anda o da yine pozitif duruyor. TEHOL de pozitif duruyor. Şu anda sadece negatife dönen TERA var. Evet, anlatacaklarım bu kadar dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Katıl ayrıcalıklarından faydalanmak isteyen yatırımcılar da dediğim gibi açıklamalar kısmındaki katıl butonuna tıklayarak Telegram ayrıcalığı ekip seviyesinden katılabilirler.